Aziz Danışmanlık'tan merhaba. Aziz Danışmanlık olarak bilgilendirmeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımız bugün bilgilendirmek istediğimiz konu çalışma iznim bitmek üzere, ikamet izni müracaatı yapabilir miyim? İkamet iznine geçiş yapabilir miyim? O konuda size kısa ve net bir şekilde cevap bilgi vereceğim. Konumuza başlıyoruz. Videomuzda bahsettiğimiz gibi çalışma izni olan vatandaşlarımızın birçoğu mağduriyet yaşamakta olup ikame çalışma izinleri iptal olan, yani veya ikamet izni geçmek isteyen vatandaşlarımız çalışma izninde mağduriyet yaşayıp ikamet izni süresi bitmeden iptal olan vatandaşlarımız için dikkatine duyuruyoruz. Bu konuda özellikle yabancı uyruklu vatandaşlarımız çalışma izinleri varsa çalışma izinleri süresi 12 ay, yani 1 senelik 2 seneliğe kadar olabilir. İlk defa müracaat yapmış iseniz 1 seneliktir. İkinci defasında isteğinize göre 1 senelik ve 2 senelik alabilirsiniz. Çalışma izni olup süresi bitmek üzere olan vatandaşlarımız çalışma izni bitmeden son 60 gün kala amacına uygun ikamet iznine, yani turistik ikamet iznine geçiş yapabilir. Yani ikamet iznine başvuru yapabilir. O konuda bilgilendirmek istedik. Sadece süresinin bitmeden geçiş yapmanız, yani ikamet izni müracaat yapmanız, randevu almanız gerekiyor diyoruz vatandaşlar. Eğer çalışma izniniz varsa iptal olmadan veya iptal olacaksa 60 gün süresi kalmış ise ikamet iznine müracaat yapabilirsiniz. Eğer iptal edilecekseniz, çalışma izinleriniz iptal olacaksa veya herhangi bir yere yeni bir iş yeriyle görüşme yaptınız, geçiş yapmak istiyorsanız çalışma izni aldığınız süreden itibaren 66 ay sonrasında, yani 180 gün sonrasında ikinci bir adrese, yeni çalışacağınız adrese adres değişikliği yapabilir. Yeniden çalışma izni, eski çalışma, mevcut olan çalışma izni sonlandırılmadan adres değişikliği, yeni çalışma izni kartına müracaat yapılabilir.
Söylemek istediğimiz bu kadar. Çalışma izni olup ikamet izni geçiş yapmak isteyen vatandaşlarımız veya çalışma iznine geçiş yapmak, çalışma izni yeni iş yerine geçiş yapmak isteyenler ya da iptal olmayla, yani iptal edeceğim veya iptal olacak diye burun buruna kalan, sıkıntı yaşayan kardeşlerimiz net bir şekilde alarak size çıkış kapısı olması adına Aziz Danışmanlık'tan bilgi alabilirsiniz. Bize ulaşmak için telefon, WhatsApp, Instagram üzerinden, YouTube adreslerinden videolarımızı dinleyerek veya linklerden, alttaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bu arada videoda beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın vatandaşlar. Allah'a emanet olun.